Öncelikle tebrik ediyorum. Harika gözüküyorsunuz ve harika bir ödül elinizde tutuyorsunuz. Duygularınızı almak istiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Ben در خدمت هستم آسینا.
Teşekkürler. Bijen Bey Türkçesi yani yeterince konuşacaklar. Teşekkür ediyorlar. Biz de sizden de teşekkür ederiz. Çok muhteşem bir geceydi bu akşam. Evet.
Umarım RatelMedya ve Luna Medya uğur getirir. Daha sık adını duyarız beyefendinin Türkiye'de.
Evet, biz 3 sene oldu Türkiye'de çalışıyoruz. 3 senedir de RatelMedya ile çalışıyoruz. Yani projelerimizin hepsini Türkiye'den başladık. Türkiye'de de globalleştik. Bu bizim için çok büyük bir gurur. Yani çok onur duyuyoruz yani Türkiye'de şöyle yapmayı. Tekrardan büyümeyi de yine de yani şirketi globalleştirmeyi düşünüyoruz. Yani umarız ki yani de son yıllarda yani şeyde iyi bir işler yapabiliriz diye. Evet.